Ticari kazanç, gelirin 7 unsurundan biridir. Kişilerin ya da işletmelerin yaptıkları ticari faaliyetler yoluyla elde ettiği gelire ticari kazanç denir. Para kazanmak için bir şey alıp satmak, bir iş yapmak veya bir hizmet sunmak ticari faaliyettir. Ticari faaliyetle uğraşan kişiler gelir vergisi mükellefi olurlar. Ticari kazanç elde eden kişiler bu kazançları üzerinden devlete gelir vergisi öder. Bu verginin kolay ve doğru hesaplanabilmesi için elde edilen gelirlerin ve yapılan harcamaların düzenli olarak kaydedilmesi gerekir. Örneğin, İkra pastanesinde yaptığı ürünleri satarak gelir elde etmektedir. İkra, ürünlerinin yapımında kullandığı un, şeker, yağ gibi ürünlere ilişkin yaptığı harcamalarla işletmesinin kira, elektrik, su gibi giderlerini kazandığı paradan düşer ve kalan kısmı üzerinden belli oranda gelir vergisi öder. Yiğit, kırtasiyesinde bulunan okul malzemelerini satarak gelir elde etmektedir. Yiğit, toptancıdan satın aldığı kalem, defter, silgi gibi malzemeler için yaptığı harcamalarla kırtasiye dükkanının giderlerini kazandığı paradan düşer ve kalan kısmı üzerinden belli oranda gelir vergisi öder. Mert, spor salonundan gelir elde etmektedir. Mert, salonunda kullanılan koşu bandı, kondisyon bisikleti ve diğer spor aletlerine ilişkin yaptığı harcamalarla salonunun giderlerini kazandığı paradan düşer ve kalan kısmı üzerinden belli oranda gelir vergisi öder. İşte İkra'nın, Yiğit'in ve Mert'in elde etmiş oldukları gelirler ticari kazançtır. Bir yıl içinde elde edilen ticari kazançsa takip eden yılın Mart ayında gelir vergisi beyannamesi ile beyan edilir. Ödenecek vergi Mart ve Temmuz aylarında iki eşit taksitte ödenir. Vergi geleceğimizdir. Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.